İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Tarih yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç Salı, şu an saatlerimiz on bir. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Güncel haberlere baktığımızda, dükkanının önünde kurşun yağdırdı. Cinayet anları kamerada. Sultan Gazi'de kan donduran bir cinayet olayı yaşandı. Boşanma aşamasında olduğu eşinin ağabeyi N S'nin dükkanına gelen G Ç yanında getirdiği silahla dehşet saçtı. Dükkanın önünde N S Y kurşun yağdıran G Ç olay yerinden kaçtı. Silahlı saldırı sonucu yaralanan N S ise hastanede yapılan müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. O anlar bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Polis tarafından yakalanarak gözaltına alınan G Ç tutuklanarak cezaevine gönderildi. İşte detaylar, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Uçum açıkladı. Onun adayı da, seçimlerin ilk turunun ardından dağılan Ata İttifakı'nın on dört Mayıs için Cumhurbaşkanı adayı gösterdiği Sinan Oğan, merakla beklenen ikinci tur kararını dün kamuoyuna duyurdu. Oğan'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a desteğini açıklaması gündeme damgasını vurdu. Bu kararın beş günden az süre kalan ikinci tur seçiminin sonucunu nasıl şekillendireceği merak konusu olurken Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'dan Sinan Oğan'ın kararı ile ilgili ses getirecek bir açıklama geldi. Erdoğan bu desteği karşılıksız bırakmaz. İlk turda yüzde beş virgül on yedi oy alan Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan, seçimlerin ikinci turunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldı. Oğan'ın bu kararı, pazarlık iddialarını gündeme getirirken, iki taraf da söz konusu iddiaları kesin bir dille yalanladı. Kulislerde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söz konusu desteği karşılıksız bırakmayacağı konuşulurken, bakanlık, büyükelçilik ve başkanlık iddiaları dikkat çekti. Yurt dışında oy kullanan seçmen sayısı bir virgül beş milyonu aştı. Cumhurbaşkanı seçiminin yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak ikinci tur oylaması için yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı seçmenlerden oy kullananların sayısı bir milyon beş yüz bin yirmi altıya ulaştı. yüzde beş, on yedinin kaçı Erdoğan'a kaçı Kılıçdaroğlu'na gider?
Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın ikinci turda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğini açıklamasının ardından gözler Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'a çevrildi. Kararını bugün duyuracak olan Özdağ'ın farklı bir tutum sergilemesi halinde yüzde beş virgül on yedilik oy oranının nasıl dağılacağı merak konusu olurken, on dört Mayıs'taki seçimleri en doğru tahmin eden anket şirketlerinden olan Sonar I N sahibi Hakan Bayrakçı, katıldığı canlı yayında oy dağılımını açıkladı. Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi'ye övgü dolu sözler. Golcülüğün heykel tasarımı, Spor Toto Süper Lig'in otuz altı haftasında Galatasaray deplasmanda Ankaragücü'ne konuk olacak. Sarı Kırmızılılar maçtan galip gelmesi durumunda yirmi üç şampiyonluğuna imza atacak. Fotomaç gazetesi yazarı Hakkı, Napoli Arda'nın alternatifini Süper Lig'de buldu. Napoli Arda'nın alternatifini Süper Lig'de buldu. Haberi için lütfen tıklayın. Transfer haberi Galatasaray'a büyük müjde. Angel Di Maria, son dakika Galatasaray transfer haberleri. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğa koşan Galatasaray'da transfer çalışmaları hızlandı. Geçen yaz transfer döneminde olduğu gibi önümüzdeki yaz transfer döneminde, İsmail Köybaşı kariyerin en golcü sezonunu yaşadı. Spor Toto bir Lig ekiplerinden Göztepe'de forma giyen İsmail Köybaşı bu sezon performansıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Milli oyuncu sarı kırmızılı forma altında bu beş gol kaydederken kariyerinin en fazla, Los Angeles Lakers'ı mağlup eden Denver Nuggets tarihinde ilk kez finale çıktı. N B A'de heyecan konferans finalleriyle devam ediyor. Los Angeles Lakers'ı yüz on üç ila yüz on bir seriyi dört ila sıfıra getiren Denver Nuggets, tarihinde ilk kez N B A finaline yükselme başarısı gösterdi. Transfer haberi Liverpool'dan Fenerbahçe'ye geliyor. Bu ismi kimse duymamıştı. Fenerbahçe'de yeni sezon transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Gelecek yıl için flaş oyuncularla temasa geçen yönetim. Dominik Livakovic, Ryan Kent, Leandro Paredes, Divock Origi ve Wilfried Zaha gibi, Galatasaray'da Victor Nelsson pazarlığı. İtalyanlar transfer için bastırıyor. Süper Lig'de şampiyonluğa doksan dakika uzaklıkta olan Galatasaray'da sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Bu sezonun yıldızı Victor Nelsson'a gelen teklifleri değerlendiren Sarı Kırmızılı yönetim, İtalyan kulübüyle, Fenerbahçe'de dokuz ayrılık birden. İşte o isimler. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe'de sezonun son bölümlerine girilirken yaz transfer dönemi için çalışmalar hızlandı. Teknik direktör Jorge Jesus ile yeni sözleşme imzalaması beklenen Sarı Lacivertliler, çarpışma çılgın sayısal loto çekildi. yirmi iki Mayıs Pazartesi iki bin yirmi üç sayısal loto sonuçları çılgın sayısal loto sorgulama ekranı Milli Piyango'nun pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri olmak üzere üç günde bir gerçekleştirdiği çılgın sayısal loto heyecanı devam ediyor. Şans oyunlarını takip eden vatandaşlar. yirmi iki Mayıs Pazartesi, Fenerbahçe haberleri Kanarya'dan savunmaya takviye. Teklife olumlu döndü. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Fenerbahçe'de transfer çalışmaları da sürüyor. Sarı lacivertliler savunmaya takviye yapmak için harekete geçti. İlk teklifini, Trabzonspor'da Nenad Bjelica'dan Karagümrük maçı sonrası açıklamalar. Spor Toto Süper Lig'in otuz beşinci haftasında Trabzonspor evinde Fatih Karagümrük'ü dört ila bir mağlup etti. Bordo Mavililerin teknik direktörü Nenad Bjelica, maçın ardından dikkat çeken ifadeler kullandı. İşte Bjelica'nın, Fenerbahçe'de yabancı harekatı. Sezon sonunda Berisha, Samatta, Bruma ile yollar ayrılacak Rossi, Osayi, Pedro, King, Gustavo ve Crespo da gidebilir, Webber. İsteyen çok takım var. Galatasaray'ın kiralık yıldızı Milot Rashica için Norwich City cephesinden açıklama geldi. B B C'ye konuşan Norwich City Sportif Direktörü Stuart Webber, oyuncunun gelecek sezon büyük ihtimal takımda olmayacağını, Fenerbahçe haberleri Yunan ekibiyle görüştü. Transferde flash gelişmesin dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Bir yandan Süper Lig'de zirve yarışını bir yandan da transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de Yıldız isim takımdan ayrılabilir. Yunan basını, başarılı oyuncunun, Beşiktaş haberleri Denayer için kıran kırana pazarlık. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri. Stoper bölgesine takviye yapmak isteyen Beşiktaş çalışmalarda büyük ilerleme kat etti. Siyah beyazlı kulüp, Jason Denayer operasyonunda son aşamaya gelindi. Ücret, Beşiktaş'a Fransız orta saha ön sözleşme teklif edildi. Son dakika spor haberi. Beşiktaş orta saha mevkisini Fransız futbolcu Joshua Guilavogui ile güçlendirmeye hazırlanıyor. Teknik direktör Şenol Güneş'in onay verdiği yıldız için harekete geçen yönetim. Transferi, Milan kapıyı çalacak. İtalya'da Nicolo Zaniolo için Milan'ın en ciddi aday olduğu bildirildi. Milan'ın sezon sonunda Galatasaray'la masaya oturacağı belirtildi. Beşiktaş'a tangocu stoper. Sezon sonu serbest kalacaksın dakika spor haberi. Beşiktaş, Huracan'da forma giyen Arjantinli stoper Lucas Merolla'nın peşinde. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yirmi yedi yaşındaki savunmacıyı kadrosuna katmak isteyen Siyah beyazlılar, Panathinaikos Zajc'ı istiyor. Sezon sonu Fenerbahçe ile kontratı bitecek olan Miha Zajc'a talip çıktı. Panathinaikos, Sloven futbolcuyu radarına aldı. Kanarya yirmi dokuz yaşındaki oyuncuya yeni sözleşme önermişti. Alacağı ücreti de bir nokta beş milyon. Galatasaray haberleri. Icardi'nin alternatifleri belli oldu. dokuz numaraya üç adaysın dakika Galatasaray transfer haberleri. Spor Toto Süper Lig'de adım adım şampiyonluğa giden Galatasaray'da sezona damga vuran isim Mauro Icardi oldu. Arjantinli yıldızın bonservisini almak için çaba, Fenerbahçe'de Wilfried Zaha heyecanı. Transferi Batshuayi bitireceksin dakika spor haberi. Fenerbahçe'de Wilfried Zaha heyecanı yaşanıyor. Kanarya gelecek sezon, kusursuz bir kadro kurmayı planlıyor. Fildişili golcü de Sarı Lacivertlilerin önemli hamlelerden biri olacak. Trabzonspor Karagümrük maçı sonrası Marc Bartra. Potansiyelimizi gösterdik. Spor Toto Süper Lig'in otuz beş haftasında Trabzonspor sahasında Karagümrük'ü dört ila bir mağlup etti. Bordo Mavililer'de Marc Bartra, müsabakanın ardından açıklamalarda bulundu. Harika bir takım olduklarını söyleyen, Cimbrom'dan Londra harekatı.
Erden Timur üç isim için görüşeceksin dakika Galatasaray transfer haberleri. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğa çok yaklaşan Galatasaray, bir yandan transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Sarı Kırmızılılar da transfer operasyonunu, Abo tarih yazdığı Baubakar. Beşiktaş'ta gollerini sıralamaya devam ediyor. Adana Demirspor'a iki gol atan Kamerunlu, ligdeki on dört karşılaşmasında on iki golünü kaydetti. Di Maria boşa çıktı. Juventus ile Angel Di Maria arasındaki sözleşme görüşmeleri durma noktasına geldi. otuz beş yaşındaki Arjantinli yıldızın beklentileri ve Juventus yönetiminin beklentileri birbirini karşılamazken, bu sebepten, Nelson'un fiyatı belli oldu. Kim Min-jae için Manchester United'la anlaşan Lazio, aralarında Victor Nelsson'un da bulunduğu üç stoper için ön araştırma başlattı. Sarı Kırmızılı ekiple Napoli adına temas kuran menajerler fiyat istedi. Altın fiyatları canlı yirmi üç Mayıs Salı iki bin yirmi üç. Çeyrek altın ne kadar? Gram altın kaç T L? İşte altında anlık son durum yirmi üç Mayıs Salı altında son durum altın. Ülkemizdeki en güvenli yatırım araçları listesinde ilk sıralardaki yerini korumaya devam ediyor. Yatırımcıların yanı sıra vatandaşların da sıklıkla tercih ettiği, Galatasaray haberleri Nicolo Zaniolo için flash iddia. İtalyanlar yazdısın dakika Galatasaray transfer haberleri. Galatasaray'ın sezon başında Roma'dan renklerine bağladığı Nicolo Zaniolo için İtalyan basınında flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. İşte detaylar. Fotomaç nokta com nokta tr, bir dakikada omuz geliştirme pazı açık cilt tonu, bir dakikada omuz geliştirme pazı açık cilt tonu, haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi hesabı. Önümüzdeki yıl, bu sezonu şampiyon olarak tamamlayarak gelecek yıl Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek isteyen Galatasaray, ince hesaplara başladı. Akademi kaleci arıyor. Saray Futbol Akademisi, geleceğin kalecilerini yetiştirmek için kapılarını açıyor. yirmi yedi Mayıs Cumartesi günü saat on sıfır sıfırda yapılacak seçmelere iki bin on iki ila iki bin on altı yılları arasında doğan kaleci Adayları katılacak. Trabzonspor haberleri Trezeguet. O gol benim golümdü. Trabzonspor'un yıldızı Mahmoud Hassan Trezeguet, takımının Karagümrük'ü dört bir yendiği maçın ardından açıklamalarda bulundu. İşte detaylar. Jorge Jesus ile bir yıl daha Sarı Lacivertlilerde Jorge Jesus belirsizliği devam ederken kulübe yakın kaynaklar Portekizli hocanın bir yıl görevde kalacağını belirtiyorlar. Brezilya'dan aldığı teklifleri sezon sürdüğü için reddeden Trabzonspor dört ila bir Karagümrük. Maç sonucu özet. Spor Toto Süper Lig'de Trabzonspor sahasında Fatih Karagümrük'ü Bartra, Batuhan Şen, K K ve Trezeguet'in iki golleriyle dört ila bir mağlup etti. Trabzonspor Karagümrük maçında Abdülkadir Ömür'ün golü VAR'dan döndü. İşte o pozisyonsun dakika spor haberi. Spor Toto Süper Lig'in otuz beş haftasında Trabzonspor ile Karagümrük karşı karşıya geldi. Bordo Mavililerin elli sekiz dakikada Abdülkadir Ömür ile attığı gol VAR'dan gelen uyarı sonrası ofsayt. Trabzonspor haberleri. Fırtına için kulübüne rest çekti. Son dakika Trabzonspor transfer haberleri. Trabzonspor gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdürüyor. Fırtına'nın istediği Hırvat golcü Zagreb'e, Trabzon'a gitmek istiyorum, resti çekti. İşte, transfer kapışması kapıda. Fenerbahçe'den Galatasaray'ın gözdesine kancasın dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Spor Toto Süper Lig'de iki sırada bulunan Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Sarı Lacivertli yönetim, orta saha transferine, Empoli dört ila bir Juventus. Maç sonucu özet. İtalya Serie A'nın otuz altı haftanın kapanış müsabakasında Juventus, deplasmanda Empoli'ye dört bir yenildi. Empoli'ye galibiyeti getiren golleri on sekiz dakikada penaltı ve kırk sekiz dakikada Francesco Caputo, yirmi bir dakikada Trabzonspor Karagümrük maçı sonrası Andrea Pirlo. Çok kötü bir maç oynadık. Fatih Karagümrük Teknik Direktörü Andrea Pirlo, Trabzonspor'a dört ila bir mağlup oldukları müsabakanın ardından konuştu. Pirlo, Spor Toto Süper Lig'in bitmediğini oyuncuların ve herkesin anlaması gerektiğini belirterek, Galatasaray haberleri. İngilizlerden Flash Milot Rashica açıklaması.
Transferi, gelecek sezon kadro planlamasını yapan Galatasaray'da sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Sezon başında Norwich'ten kiralanan Milot Rashica için görüşmelerini sürdüren Sarı Kırmızılılar. Oyuncudan müjdeli haber, Beşiktaş'ta Redmond çıkmazı. Beşiktaş'ta son dönemde gösterdiği performansla göz dolduran ve gelecek sezonda yola devam edilmek istenen Nathan Redmond'un durumu belirsizliğini koruyor. Transferde flash iddia. Tottenham'ın yıldızı Galatasaray'a geliyor. Süper Lig'de şampiyonluğa koşan lider Galatasaray transferde hız kesmiyor. Kadrosuna kattığı yıldız isimlerle büyük ses getiren Cimbom gözünü İsveçli oyuncuya çevirdi. İtalyanlar sarı kırmızılıların piyasa, Fenerbahçe haberleri kalmış gibi çalışıyor. İşte Jesus'un transfer raporusun dakika Fenerbahçe haberleri. Sarı lacivertlilerde yeni sezon çalışmaları devam ediyor. Yönetim bir yandan oyuncuların zirve yarışından kopmamaları için onları motive ederken bir yandan çalışmalarını, Trabzonspor Karagümrük maçı sonrası Arif Boşluk'tan sakatlık açıklaması. Trabzonspor'un savunma oyuncusu Arif Boşluk, antrenmanlarda uyguladıkları çalışmaları sahaya yansıttıklarını ve hak ettikleri bir galibiyet aldıklarını söylerken, Trabzonspor'u en iyi yerlerde temsil, Galatasaray'ın Icardi teklifi belli oldu. İşte Arjantinli yıldızın alacağı rakam. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğa koşan Galatasaray'da sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Attığı gollerle taraftarın sevgilisi olan Icardi için harekete geçen yönetim yıldız oyuncuya teklifini yaptı. İşte, transfer haberleri. Fenerbahçe'ye Bruma'dan kötü haber. Ters köşe, son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Bir yandan Süper Lig'de zirve mücadelesi veren bir yandan da iç transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe'ye Bruma'dan kötü haber geldi. Portekiz basını, çarpışma çılgın sayısal loto çekildi. yirmi iki Mayıs Pazartesi iki bin yirmi üç sayısal loto sonuçları çılgın sayısal loto sorgulama ekranı Milli Piyango'nun düzenlediği çılgın sayısal lotonun çekilişi yirmi iki Mayıs Pazartesi akşamı gerçekleştirildi. Şans oyunları sevenler, çılgın sayısal loto çekildi mi? yirmi iki Mayıs Pazartesi sayısal loto çekiliş, Fenerbahçe forvet transferinde bombayı patlatıyor.
Milan satış listesine koydu. Ziraat Türkiye Kupası'nda final hedefleyen Sarı Lacivertlilerde sürpriz transfer gelişmeleri yaşanıyor. Gelecek sezonda yıldız isimleri kadrosuna katmak isteyen Sarı Lacivertli yönetim rotasını forvet, son dakika Fenerbahçe'de Samet Akaydın P F D K'ya sevk edildi. Fenerbahçe'de Samet Akaydın, Trabzonspor maçında yaptığı hareket nedeniyle Profesyonel Disiplin Kurulu'na P F D K sevk edildi. T F F'den yapılan açıklamada, Samet Akaydın'ın söz konusu müsabakada tükürmesi, Napoli takipte. Beşiktaş'ın Portekizli genç yıldızı Gedson Fernandes'e sürpriz bir talip çıktı, tarihi maç. Fenerbahçe'de Jorge Jesus Sivasspor'u işaret etti. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus, öğrencileriyle görüşerek kupaya hasret camiayı sevindirmeleri gerektiğini söyledi. Sivasspor maçını işaret etti. Mayıslar Cimbom'un Mayıs ayında üçte üç yapan Cimbom'un önünde tek engel kaldı. Fenerbahçe haberleri menajeri İstanbul'a gelmişti. Crespo'da son durum, son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Süper Lig'de zirve yarışını sürdüren Fenerbahçe'nin gündeminde iç transfer görüşmeleri var. Sarı lacivertlilerdeki geleceği merak konusu olan Miguel Crespo'nun, Jesus kalsa da gitse de alınacak. Jesus kalsa da gitse de alınacak. Haberi için lütfen tıklayın. Trezeguet'den ömürlük şov Trabzonspor Karagümrük'ü farklı mağlup etti. Trezeguet iki gol. Abdülkadir Ömür iki asistle resital sundu. Fırtınanın diğer sayılarını Bartra ve Batuhan K K attı. Diagne'nin golü Gümrük'e yetmedi, Baka geri döndü. Bordo Mavili takımın tecrübeli ismi Bakasetas iki maçlık cezasını tamamladı. Dün Fatih Karagümrük karşılaşmasıyla birlikte ilk on birdeki yerine geri dönen Yunan maestro, "Kazanmak çok güzel," dedi. Televizyon A Spor canlı yayın. Türkiye'nin en büyük spor kanalı A Spor'un canlı yayınını haberimizden takip edebilirsiniz. Kerem yine ön planda. Geçtiğimiz sezonu on üçüncü sırada bitiren Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu ön plana çıkmıştı. elli iki maçta on üç gol, on üç asistle oynayan yirmi dört yaşındaki oyuncu için kötü takımda ön plana çıktı yorumları yapılmıştı. Valerien Ismael'den Flash Beşiktaş itirafı. Bir yıl on yıla bedel, kariyerini İngiltere Championship ekibi Watford'da sürdüren Valerien Ismael, Fransız çalıştırıcı, Beşiktaş dönemi hakkında flash itiraflarda bulundu. İşte detaylar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.